İlk düdükle birlikte maça Kasımpaşa başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Mauro Icardi, Kerem, Abdülkerim. Abdülkerim hareket alanını kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray formasıyla ilk gol! Victor Osimhen! Abdülkerim çok iyi noktaya çevirdi. Victor Osimhen attı. Bu kez kendisi dokunuyor. Hiç kimseye çarpmadı top. Ağlara gitti, Galatasaray 1-0 önde. Benoanes. Aytaç. Aytaç, iki oyuncu geldi karşısına, yerden gönderdi. Da Costa girdi ceza sahasına. Da Costa dışarıya. Nuno Da Costa dışarı vuruyor topu. Gabriel Sara. Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye doğru, kontrol Osimhen. Aldı önüne. Osimhen vurdu, 2 oldu. Victor Osimhen. Arka arkaya goller Victor Osimhen'den. Harika kontrol. Çok iyi döndü, çok sert vurdu. Aradaki farkı ikiye çıkarttı. İşte Gabriel Sara. Ondan çok iyi yere pas. Osimhen kontrol. Osimhen dönüyor. Gol vuruşunu yapıyor Victor Osimhen. Victor Osimhen.
Ceza sahası içinde Icardi sırtı dönük. Mauro Icardi döndü. Icardi! Mauro Icardi! Ali Sami Yen'de bir kez daha aşkın olayım zamanı. İşte Osimhen'den Icardi sevinci. Galatasaray'ın iki dünya yıldızı birlikte seviniyor. Icardi ve Osimhen gollerin altına imzalarını attılar. İşte Icardi sırtı dönük kaldı. Döndü vurdu, 3-0 yaptı. Mauro Icardi. Yaniotis. Abdülkerim. Icardi şık pas Yunus'un önüne. Yunus sevdiği toplardan birini aldı. Yunus ceza sahasında çekti. Yunus Icardi'ye bıraktı. Icardi açıldı top. Yaniotis çıktı aldı ellerine. Dördüncü gole yaklaştı Galatasaray. Mauro Icardi ceza sahası içinde Yaniotis. Hajradinovic bıraktı. Anthony Barak. Barak yaptı ortaya. Abdülkerim sekti ondan Aytaç. Topun gelişine vurdu, takım arkadaşına çarptı top. Cafu. Claudio Winck hareketlendi çizgide Barak. Şimdi bıraktı Wink'in önüne. Claudio Winck ortayı yaptı içeriye Fall. Topun gelişine harika gol attı. Harika gol attı Mamadou Fall. 3-1 oldu skor. Claudio Winck çevirdi. Mamadou Fall topun gelişine vurdu, 3-1 yaptı skoru. İşte sağ kanat bu orta. Topun gelişine vuruyor Mamadou Fall. Skor 3-1. Yasin katıldı hücuma. Hajradinovic. Şalay. Alamadı topu. Barak. Da Costa. İyi pas yaptı Kasımpaşa. Ceza sahası içine. Gol pozisyonu. Da Costa vurdu. Top direğin üzerinden dışarıya gitti. Nuno Da Costa. Omeruo. Fall'ın koşu yoluna doğru iyi bir top. Fall hareketlendi. 3 arkadaşı ceza sahasına yöneldi. Fall sıyrılmak istedi. Top dışarıda, elle oynama iddiası var. Hakem döndü ve beyaz noktayı gösterdi. Ceza sahası içinde Jakobs'un topa eliyle müdahale ettiğini işaret etti hakem ve penaltı noktasını gösteriyor Kasımpaşa. 51. dakikada penaltı kazandı. Hakem pozisyonu izliyor. Fall ve Jakobs.
Ve penaltı iptal etti. Kaan Ayhan, Barış, Yasin bırakmadı onu Omeru. Opoku yerde. Jakobs'tan Muslera'ya pas. Opoku kalkamadı ayağa. Burada Mertens'in yatarak müdahalesinin ardından sakatlık yaşadı. Opoku, bir sarı kart daha, bu kez Mertens'e. Aytaç bıraktı topu çeyrek daireye. Ortayı yaptı ceza sahasına, ters bir vuruş Muslera. Harika bir refleksle uzanıyor, korner. Hajradinovic yaptı ortayı en arkaya doğru. Sekti top ceza sahası içi. Opoku hakeme döndüğüne Kasımpaşalılar. Yasin uzaklaştıran Victor Nelsson. Şık hareket. Aldı topu önüne, iyi de bir pas verdi savunma arkasına doğru o noktada. Wink uzaklaştıran Jakobs. Topun gelişine şut Muslera. Bir kez daha Fernando Muslera. Bir önceki pozisyonla ilgili elle oynama iddiaları Kasımpaşalı oyuncuların. Ve karar penaltı. Hajradinovic topun üzerine geliyor. Hajradinovic golü attı, 3-2. Farkı 1'e indirdi Kasımpaşa. Haris Hajradinovic penaltıda hata yapmıyor. Skor 3-2. Şimdi yüksek top. Ceza sahası içine doğru Claudio Winck dokundu Muslera. Topunun ellerinde kaldı. Gökhan. Mertens'ten pres var. Aytaç kontrol etti. Espinoza sağ kanatta top istiyor ona doğru. John Espinoza ceza sahası içinde yaptı ortayı içeriye doğru. Kafa vuruşu ve gol! 90+5. 3-3'e geldi maç. Da Costa. Nuno Da Costa. 3-0'dan geri dönüyor Kasımpaşa. 90+5. Nuno Da Costa. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Galatasaray 3, Kasımpaşa 3. Jakobs, Kerem Demirbay aldı önüne, yerden bıraktı. Ceza sahası içi Mertens düştü kalktı. Barış çevirdi kale sahasına. Omeru'dan sekti. Baskı devam ediyor Galatasaraylı oyunculardan.
Fernando Muslera havalandırıyor ve son düdük geliyor. İstanbul'da kazanan yok. Galatasaray 3, Kasımpaşa 3 maçın sonucu.